Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayız. Videomuza giriş yaparken bir önceki videoda analizini yaptığımız bazı coinlerdeki son duruma bakalım. Yükselmişler mi bir göz atalım. Hemen ardından da yükseliş potansiyeli olan, düşen trendi kırmış olan birkaç tane coin yakaladık. Bunları da videonun ilerleyen dönemlerinde sizlerle paylaşıyor olacağım. Öncelikle A G L'de bir önceki videomuzda paylaşmıştık bu bölgedeyken. Düşen trend kırılımıyla beraber güzel bir yükseliş göreceğimizden bahsetmiştik arkadaşlar. Ki öyle oldu. bir on altı bir on yedideki düşen trend kırılımıyla bir otuz birlere kadar yükseldi arkadaşlar. Nihai hedefi bir otuz yedi bir otuz sekiz A G L D'nin. Hedefi burası diye buralardan alım yapmak şu anda çok tehlikeli arkadaşlar. En ideal alım bölgesi burasıydı. Umarım aranızda değerlendirenler olmuştur. Benzer durumda olan bir başka coin'imiz arkadaşlar E T C. Bakın düşen trend şu bölgelerde paylaşmıştık. Düşen trend kırılımıyla ciddi bir yükseliş görebiliriz diye. Düşen trendin kırılmasıyla, ki biz videoyu hazırlarken bu kırılım geliyordu arkadaşlar. Güzel bir yükselişi gördük. yirmi birlere kadar gitti. Nihai hedefi üç beş gün içerisinde yüzde yirmi civarında artış gösterip yirmi üç kırklara doğru gitmesini bekleriz. Alım için fena bölgeler değil, ancak onaya gelirse yirmi otuz beş gibi işleme dahil oluyor olmak daha sağlıklı olabilir arkadaşlar. Buralardan işleme girmeyi düşünürseniz yirmi on, yirmi on beş gibi stop olmanıza fayda var. Çünkü trend tekrar aşağı yönlü olur. Düşen trende tekrar girmiş olur arkadaşlar. Çok tehlikeli long pozisyon alanlar için. Bir başka analizimiz, bakın arkadaşlar, A G L'de ve E T C'de olduğu gibi düşen trend kırılımı sonrasında hafif bir yükseliş geldi. Henüz ciddi alımlar bu coin'de görmedik arkadaşlar. O yüzden onaya gelmesini üç altmış üç gibi işleme dahil oluyor olmayı düşünmek daha sağlıklı olabilir. üç elli beş gibilerde de stop olmayı düşünebilirsiniz arkadaşlar. İlk hedefi bu coin'de dört yetmiş dokuz ve yıllardan gelen bir yatay trendde beş yirmi sekiz. İlerleyen zamanlarda beş yirmi sekize gitmeyi isteyecektir. Bu da çok güzel bir kar marjı bırakacaktır arkadaşlar. Bir diğer analizimiz Mina. Arkadaşlar Mina'da iki yıllık bir düşen trend olduğundan bahsetmiştik. Düşen trendi kırmayı denedi ancak satış yedi. Şimdi tekrar üstünde arkadaşlar. Üstüne çıkar çıkmaz zaten çok güzel alımların geldiğini görebiliyoruz. Mina'da hedef ilk hedeflerler. İlk hedef bir dolar civarı arkadaşlar.
Alım için onaya gelmesini beklemek daha sağlıklı olabilir. doksan bir, doksan, doksan bölgeleri çok daha sağlıklı olacaktır onaya geldiği versiyonda. Bu bölgelerden işlem deneyenler için ise buralara seksen dokuz doksan bölgesinde stop koymak sağlıklı olacaktır. Çünkü bu siyah direncin üzerinde kalamadığı sürece fiyatı tekrar burada görürsek sert satışlara maruz kalabilir arkadaşlar. Şu anda yüzde onluk bir kar marjı potansiyeli mevcut. X V S yine bir önceki videomuzda bahsetmiştik. Bakın arkadaşlar, düşen bir trendimiz mevcuttu. Kırmayı denedi, çok ciddi bir satış yedi. Kırmayı denedi, satış yedi ve kırdıktan sonra arkadaşlar on yetmiş beş gibi on bir yirmi beşlere çok hızlı çıktı. İlk potansiyel satış yeri on bir otuz iki, ikincisi on bir altmış üç, üçüncü ise on iki arkadaşlar. Buna göre değerlendirebilirsiniz. Ancak kırılım sonrasında on yetmiş altı gibi zaten bir, bir parça yükseldi. Buradan işlem deniyor olmak on x, on beş x gibi lik edebilir arkadaşlar. Onayı bekleyebilirsiniz ya da biz paylaştığımız videolarda daha erken hamle yapabilirsiniz. X V S, X V S için şu an birazcık geç kalınmış durumda arkadaşlar. Jasmy'ye bakalım birlikte. Arkadaşlar herhalde biraz daha anladık. Düşen trend kırılımıyla çok güzel yükselişler görüyoruz. E T C'de bu potansiyel şu anda var. Videonun ikinci sırasındaki analiz ettiğimiz coin'de. Jasmy'deki ilk hedef sıfır sıfır altmış beş, ikinci hedef ise sıfır sıfır altmış yedi. Bu bölge şu anda alım için yine bence çok geç. Buralar ideal alım bölgesi arkadaşlar. O yüzden analizlerimizi iyi takip edin. Bu potansiyeli paylaştığımız zamanlarda işleme girmeyi denerseniz daha sağlıklı olacaktır. Çünkü gördüğünüz üzere arkadaşlar her paylaştığımız düşeni kıran gayet güzel yükselişler gösterebiliyor. Pendle'a bakalım. E T C'ye çok benzer. Çok güzel bir düşen trendi mevcut. Lütfen dikkat. Düşen trend kırıldı ve şu an üzerinde. Eğer bu mum üzerinde kalabilirse, bir sonraki mum yine buralarda açabilirse arkadaşlar, ilk gitmek isteyeceği yer bir on dokuz bir yirmi bölgesi. Nihai büyük hedefi ise arkadaşlar bir otuz bir. Yaklaşık yüzde yirmi yirmi beşlik bir kar potansiyeli mevcut. Bu tarz durumlarda stop bölgesi çok yakında olacağı için dört x gibi bir işlem bizi paramızı ikiye katlamayı sağlayabilir arkadaşlar. iki saatlik grafikte analiz ediyoruz. Bir günde iki günde gelmeyebilir. Stop bölgenizi çok iyi takip edin. Bu Pendle'a birkaç video sonra tekrar bakacağız ne durumda diye.
bir sıfır yedi, bir sıfır altı gibi kapanışlar görürseniz arkadaşlar satışlar derinleşir ve sıfır doksan dokuz bandına düşmek ister. Stopsuz işlem yapmayalım lütfen arkadaşlar. Şu anda çok güzel duruyor. Bilginiz olsun. Avax çok sorulanlardan Avax'a bakalım. Arkadaşlar Avax'ın daha önce şu kanal yapısından dolayı kırk beş yetmiş üçün direnç olduğundan bahsetmiştik. Bu bölgeden daha önce satış yedi. Bu bölgenin üzerine atmaya çalıştı. Tekrar satış yedi. Avax'ı kırk beş seksen gibi bir ya da iki tane mum görebilirseniz, yani kalıcı oldu diyebilirsek bu boy kadar tekrar gitmek ister. Yani elli ikiler elli üçlere gitmek isteyebilir arkadaşlar. İlk şartımız kırk beş yetmiş üç üzerinde en azından bir ya da iki mum görmek. Çok güzel bir alım fırsatı verecek. Eğer avax otuz yedi doksan üçe gelirse tekrar güzel bir alım fırsatı. Aşağısına kapatırsa otuz bir kırk üçte mükemmel bir alım fırsatı sunacak arkadaşlar. Lütfen bu rakamları kenara not alın, ona göre hamlelerinizi yapın. Arpa'ya bakalım birlikte. Arkadaşlar E T C, Jasmy bunlar kırmıştı. Üzerindeydi şu anda. Henüz bu hamleyi yapmayanlardan bir tanesi de Arpa. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş temaslı düşen bir trend mevcut. Bu düşen trendin kırılmasıyla beraber, üzerine çıkmasıyla beraber sıfır beş otuz üç, sıfır beş, sıfır elli altı diyelim biz buna. Tam şuradan aldık mı sıfır elli altıya gitme potansiyeli mevcut. Yani çok güzel bir kar marjı imkanı var. Peki buradaki koşulumuz ne arkadaşlar? Bakın üzerine atmış, kafasına vurmuşlar. Yakınlaştırıyorum. Üzerine çıkmış, kafasına vurmuşlar. Tekrar üzerine çıktığında tekrar kafasına vurabilirler. Bu yüzden her analizimizde şuna özellikle şunu söylüyoruz arkadaşlar. Üzerine çıksın. En azından bir mum daha görelim. Diyelim ki evet üstünde kaldı. Kafasına vurmadılar. Daha sağlıklı, daha güvenli işleme girelim. Bakın şuraya dikkat edin. Nokta atışı oradan tekrar satış yemiş. Görüyor musunuz? Kıramamış. Kırar. Şuralarda kapatırsa çok güzel bir long fırsatı bize verecek. Lütfen bunu da not alın. Bakın tekrar ediyorum. Şuradan almayın arkadaşlar. Burası direnç. Burası satıcıların olduğu bölge. Daha önce kaç sefer bu siyahtan satış yemiş. Buradan tekrar satış yiyebilir. Üzerine çıktığı zaman düşen trend yerini yükselen trende bıraktı diyebiliriz. Şu an aktif olarak düşen trend içerisinde.
sıfır beş yirmi, sıfır beş otuz gibi bir iki tane mum görebilirseniz güzel bir long işlem fırsatı bize sunacak. Ben de çok yakından takip ediyorum. Bu hamleyi yaparsa bir sonraki videolarda zaten bunu A G L D gibi birçok örnekle gösteriyor olacağım arkadaşlar. Bir sonraki örneğimiz A C H. Bakalım A C H ne durumda? Arkadaşlar düşen bir trendimiz mevcut. Aynı zamanda bir çanak kulp formasyonumuz mevcut. Üzerinde bir mum kapatıyor. İkinci mum şu anda çok belirsiz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Satışlar derinleşebilir ya da toplayıp üzerinde kapatabilir. Eğer üzerinde kapatırsa, yani sıfır iki on beş, sıfır iki on dört gibi kapanış görüp yeni mum da üzerinde açılırsa mükemmel bir long fırsatı verecek bize. Bunun hedefleri ise kısa vadede sıfır yirmi iki, sıfır yirmi üç ve sıfır yirmi dört arkadaşlar. Çok güzel bir long fırsatı verecek. Koşulumuz dediğim gibi şu mumun düşen trend üstünde kapatması. Çünkü bu yükseliş öncesinde pozisyonları patlatmak için yapılan hareketlerden bir tanesi. Burada ikinci kapanışı görmeden long giriyorlar yirmi x otuz x, burada patlatıyorlar arkadaşlar. O yüzden bu mum sıfır yirmi bir otuz civarı kapatır ve yeni mum buralarda açılırsa arkadaşlar üç dört gün içerisinde çok güzel bir yükseliş bekleye-, bekleyebiliriz. Bunu da bir sonraki videoda tekrar değiniriz arkadaşlar. Bir diğer analizimiz zil. Arkadaşlar bakın düşen bir trend. Düşen trendin üstünde. Bakın düşen trendin üstünde. Kalıcı olmadı henüz. Bir diğer mum da burada kalıcı olabilirse şunu diyebiliriz. Evet, düşen trend yerini yükselen trende bıraktı. Şu an bunu söylemek için erken. Biraz risk sevenler, kırıldığını düşünenler buralardan işlem deniyorlar. Ara sıra ben de deniyorum. Ama beş x, on x, yirmi x değil arkadaşlar, iki x, üç x gibi daha garantili işlem deniyorum. Çünkü henüz kapanış gelmedi. İkinci mum burada açılıp burada kalırsa da miktarı arttırıyorum. Atıyorum yüz dolarla üç x işleme giriyorum burada kapanış beklemeden. Çünkü stop olursam aşağıda kapanış gelirse dört beş dolar zararla bu işlemi kapatıyorum. Ancak burada kalıcı olursa yüz doların üzerine iki yüz dolar, üç yüz dolar, beş yüz dolar gibi ilave ediyorum. Daha garanti işleme giriyorum gibi düşünün arkadaşlar. Zil burada kalıcı olabilirse ilk hedefimiz sıfır iki kırk yedi, Nihai hedefimiz ise sıfır iki elli beş arkadaşlar. Şurada çok güzel bir long fırsatı bize sunacak. Rica ediyorum en azından bir mum daha görün. Riski seviyorum diyorsan iki x, üç x, dört x'ten fazla girme. F L M'ye bakalım. Arkadaşlar bakın F L M bir çanak kulp formasyonu yaptı. Sen şurada mum kapanışını beklemeden şurada girersen, çok yakınlaştıracağım arkadaşlar, çok iyi anlayın diye. Sen burada kırdık uçuyoruz deyip yirmi x otuz x girersen patlatıyorlar. Seni patlatıp senin paranı alıp yükseltiyorlar. O yüzden mum burada kapansın. En azından diğer mum da burada oyalansın. Uçmasa bile oyalansın. Diyelim ki evet, tekrar aşağısına indirmeyecekler. Daha güvenli işleme girelim. Ama yine düşen trend altına giderse stop olmasını bilelim. Çünkü burada kalıcı olursa buralara gitmek ister. Çok ciddi zarar uğratır arkadaşlar. F L M'yi de yakından takip edelim. Çünkü birçok coin kırdı. Birçok coin kırmak üzere ve bu tarz coinler de kırmaya yakın, kırma potansiyeli olanlar. Kırmış ve uçmuşları zaten kaçırdık arkadaşlar. Bizim odak noktamızda olması gereken coinler ise bunlar. Bir sonraki mum bura, burada kalır. Bir sonraki mum üstüne atar. Sonraki mumda baktık tutunuyorsa arkadaşlar işleme gireriz. Burası şu anda çok yanlış. Şu iğneyi gördüğünüz anda FOMO'ya kapılıp uçuyor demeyin arkadaşlar. İlerleyen vakitlerde buralarda kalıcı olursa da nihai hedefi sıfır on olacak F L M'nin. Son iki analizimiz arkadaşlar. Mana'ya birlikte bakalım. E T C'ye çok benzer bir yapı. Düşen bir trend, çanak, küçük bir kulp. Kırdı. İkinci mum üzerinde açtı arkadaşlar. Görmek istediğimiz oluşumlar bunlar. Kırdı, üzerinde kapattı ve ikinci mum üzerinde. Buradan işleme denemek en sağlıklısı. Ancak şuraya geldiğinde stop olmak en doğru hamle olur arkadaşlar. Çünkü tekrar fiyat buraya gelirse bu işlem fake kalır. Teknik analiz bilenler buna ayı tuzağı diyecek. Pardon, boğa tuzağı diyecek. Boğa tuzakları büyük düşüşlerin habercisi olduğu için arkadaşlar lik olmaya kadar gidersin. Stopsuz işlem almamaya özen göster. Mana için buralarda kalıcı olup yükseliş getirdiği dünyada sıfır elli yediler. Yani yaklaşık yüzde on iki bandında potansiyel getirisi mevcut. Son analizimiz E O S arkadaşlar.
E O S düşen bir trend, düşen trendin üzerinde. Artık bazı şeyleri anladığınızı düşünüyorum. Düşen trendin üzerinde. Burada bir mum daha görebilirsek long için mükemmel bir fırsat sunacak bize. Burada işleme girersek burada stop olmak zorundayız. Çünkü bu fake hareketle beraber çok ciddi düşüşler görebiliriz. Stopsuz işleme girmiyoruz. E O S'un yükseliş durumundaki ilk hedefi sıfır seksen üç, ikinci hedefi ise sıfır seksen sekiz. Yani spotta yüzde onluk bir kar marjı hedefi var. İlerleyen vakitlerde seksen sekiz üzerine atıp, yani şu sıfır seksen sekizin üzerine kaldığı dünyada çok daha büyük yükselişler görürüz. Ama burada parça parça hedeflerde kar satarak ilerliyor olmak çok daha sağlıklı olur arkadaşlar. E O S için tekrar edelim. E T C ve diğer analizlerimiz için tekrar ediyorum. Şu anki mumlar düşen trendin üzerinde, alımlar güçlü gözüküyor. Ancak fake hareket gelebilir F L M'de olduğu gibi. Bir tane daha mum görürsek alım fırsatı verir. Stopumuzu mutlaka koyalım arkadaşlar. Bu şekilde olan şu anda onlarca coin var. Genel yorumum şu şekilde. Düşen trendi kıran her on coin'in şu şekilde her on coin'in yedi ya da sekiz tanesi yüzde on yüzde on beş bandında çıkıyor. A G L'de de olduğu gibi. Bakın arkadaşlar. Kırdıktan sonra yüzde on civarında çıkabiliyorlar. yüzde beş, yüzde on. Daha fazla çıkanlar da oluyor. Çok ciddi pampa denk gelip çıkanlar da oluyor ama spotta yüzde sekiz, yüzde on gibi bir kar marjı şu anda gayet makul duruyor. O yüzden arkadaşlar kar alarak devam edelim. Burada alım yaptığında stopun buradaysa fiyat buraya geldiğinde stopunu kar alacak şekilde buraya taşı. İz süren stop deniyor arkadaşlar buna. Karın arttıkça stopunu arkasına getir. Karın arttıkça stopu arkasına getir. Çünkü kripto dünyasında biliyorsunuz arkadaşlar, aniden şöyle pumplar görebildiğiniz gibi tek mumda yüzde otuz yüzde kırklar düşüşlere maruz kalabiliyoruz. Bu yüzden stopsuz işlem yapmak çok tehlikeli. A G L'de şurada bir yatay direncimiz mevcut arkadaşlar. Pardon, desteğimiz mevcut. Şurada görüyorsunuz iki mumu birleştirince. Yani bir on dokuz civarına gelirse tekrar bir alım fırsatı sunup tekrar yükselmek ister. Şu anda birçoğunuzun kârda olduğunu düşünüyorum ki öyle olmanız lazım. Çünkü çok fazla teşekkür mesajı alıyoruz arkadaşlar.
Alamayan olduysa bir on dokuz yedi, bir nokta yüz doksan yedi gibi tekrar bir alım fırsatı sunacaktır. bir doksan yedi altında stop olmakta fayda var arkadaşlar. Bu şekilde hem eğitim tadında analiz yapmaya çalışıyoruz, hem yaptığımız analizlerin sonuçlarını gösteriyoruz arkadaşlar. Hem de bu şekilde hareket edebilecek coinlerin analizini yapıyoruz. İşi biraz da öğretmeye çalışıyoruz. Çünkü neden bu çizgi bu şekilde çizildi? Neden bu çizginin üzerine gittiğinde uçuyorları iyi anlayabildiğiniz dünyada arkadaşlar, ben ilerleyen videolarda size bakın burada bir düşen trend var, düşen trend kırılınca uçar gibi şeyler demek zorunda kalmayacağım. Sen bu analizi gördüğünde zaten benim ne anlatacağımı önceden bilebildiğim bir dünyaya gelebilirsen mükemmel olacak. Bu şekilde analizini istediğiniz coinler olursa lütfen yorumlarda belirtin. Sonraki videolarda değinmeye çalışalım arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir like ve bir abonenizi alırım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.